Gelecek yıl sarımsaklarınız yumruk büyüklüğünde olsun ister misiniz? Komşularınız sırrınızı kıskançlıkla sorsun mu? O zaman doğru yerdesiniz. Birçok kişi ana sırrın sonbaharda doğru ekimde olduğunu düşünür. Ama bu gerçeğin sadece yarısı. Asıl sihir şimdi tam da Ağustos ayında gerçekleşiyor. Bugün sizlerle sarımsak için ideal yatağı hazırlayacağız ve sıradan hasadınızı gerçekten devasa bir ürüne dönüştürecek o tek sırrı, o gizli malzemeyi açıklayacağım. Kışlık sarımsak ekimi için en az 1,5-2 ay daha var gibi görünüyor. Peki neden acele edelim? İşte deneyimli bahçıvanların ilk püf noktası da tam burada gizli. Toprağın yerleşmesi ve canlanması için zamana ihtiyacı var. Gübreleri tam ekimden önce verdiğinizde onlar çalışmaya başlamak için yeterli zamana sahip olamazlar. Genç sarımsağın kökleri ölü, hazırlanmamış bir toprağa düşer. Biz ise onun için önceden gerçek bir 5 yıldızlı, her şey dahil otel yaratacağız. Por eso, ahora vamos a añadir ese ingrediente secreto que llevará nuestra preparación a un nivel completamente nuevo. Öyleyse en baştan başlayalım. Gelecekteki devasa sarımsak rekoltemizin temeli doğru yer seçimiyle atılır. Bu, öyle hafife alınacak küçük bir ayrıntı değil. Aksine tüm başarının belki de %50'si anlamına geliyor. İlk ve en önemli kural, sarımsak tam bir güneş aşığıdır. Gün doğumundan gün batımına kadar maksimum ışığa ihtiyaç duyar. Eğer onu bir çitin gölgesine veya bir ağacın altına ekerseniz büyükbaş sarımsaklar beklemeyin. Gölgelik yerde sarımsak yukarı doğru uzayacak. Tüm gücünü yeşilliğe, yani yapraklarına verecektir. Oysa bizim istediğimiz dolgun, sağlam sarımsak başları, değil mi? Bu yüzden arazinizi dikkatlice inceleyin ve sarımsak için en güneşli, en açık yeri ayırın. Bu değişmez bir kuraldır. İkinci ve en az güneş kadar önemli kural. Sarımsak ıslak ayaklardan panik derecesinde korkar. Su birikintisi onun için çürümeye ve hastalıklara giden kesin yoldur. Sarımsak yatağı kesinlikle baharda veya şiddetli yağmurlardan sonra su birikintilerinin oluştuğu alçak bir yerde olmamalıdır. Sağanak yağmurdan sonra nerede daha uzun süre su birikintisi kaldığını bir düşünün. Bu yerleri hemen listemizden çıkarıyoruz. Eğer tüm araziniz oldukça nemli ve alçaksa basit ve dahiyane bir çözüm var. Sarımsak için yüksek bir yatak hazırlayın. Yatağı genel zemin seviyesinden 20-30 santimetre yükseltmek yeterlidir ve gelecekteki hasadınız ıslanmaktan kurtulmuş olacaktır. Ve üçüncü altın kural ekim nöbeti. Yani sarımsaktan önce bu toprakta ne yetişiyordu? Bu çok önemli çünkü farklı bitkiler toprağı farklı şekilde etkiler. Sarımsak için ideal öncül bitkiler bol miktarda organik madde uyguladığınız bitkiler olacaktır. Bunlar salatalık, kabak, balkabağı ve patisson gibi bitkilerdir.
Ayrıca lahana, bezelye, fasulye ve diğer baklagiller de harika seçeneklerdir. Bu bitkiler sarımsağın kendi besin maddelerini tüketmezler. Baklagiller ise toprağı azotla zenginleştirirler. Peki sarımsak öncül bitki olarak kimleri kesinlikle sevmez? Öncelikle en yakın akrabaları olan soğan ve elbette sarımsağın kendisi. Sarımsağı onların ardından ekmek, toprakta ortak hastalıkların ve zararlıların birikmesine neden olur. Ayrıca patates ve havuç da kötü öncül bitkilerdir. Bu bitkiler topraktan sarımsağın büyük baş oluşturması için hayati önem taşıyan çok miktarda potasyumu tüketirler. Unutmayın. Kabakgiller, lahanagiller ve baklagiller dostlarımızdır. Soğangiller ve kök sebzeler ise değil. Bu üç kuralı göz önünde bulundurarak doğru yeri seçtiğinizde hayalinizdeki hasada doğru zaten çok büyük bir adım atmış olacaksınız. Konumumuzu belirledik. Harika. Şimdi belki de en çok emek isteyen ama aynı zamanda en önemli kısma geliyoruz. Toprağın hazırlanması. Burada size basit ama temel bir gerçeği anlatmak istiyorum. Biz sadece toprağı kazmıyoruz. Sarımsağımız için ideal bir yuva inşa ediyoruz. Yumuşacık, konforlu, besleyici ve güvenli bir yuva. Derinlikle başlayalım. Sarımsağın büyük ve güçlü başlar oluşturması için gevşek toprağa ihtiyacı vardır. Kökleri 20-30 santimetre derine iner ve sert, sıkışmış toprakta mücadele etmek yerine özgürce gelişmeleri gerekir. Bu yüzden yatağı derince, en az tam bir kürek derinliğinde kazmanız şart. Üşenmeyin, bu emeğinizin karşılığını fazlasıyla alacaksınız. Ancak toprağı sadece alt üst etmek işin yarısı bile değil. Asıl görevimiz tüm topakları parçalamak. Toprak gevşek, havadar, adeta tüy gibi dağılan bir yapıda olmalı. Kazdıktan sonra mutlaka tırmıkla veya daha da iyisi çatal bel ile yatağın üzerinden geçin, her sıkı topağı kırın. Gelecekteki mahsulümüz için yumuşacık bir yatak hazırladığınızı hayal edin. Bu aşamadaki ikinci en önemli nokta yabani otlarla savaşmak. Bu savaşı tam da şimdi Ağustos ayında kazanmalıyız. Özellikle ayrık otu, köy göçüren veya sarmaşık gibi güçlü köklere sahip çok yıllık yabani otlar için bu geçerli. Köklerini toprakta bırakırsanız ilkbaharda sarımsaktan önce filizlenip suyunu, ışığını ve besinini çalmaya başlayacaklar. Kazım yaparken mümkün olduğunca dikkatli, adeta elle tüm kökleri ayıklamanız gerekir. Bu sıkıcı bir iş olabilir. Ancak gelecek yıl size çok fazla zaman ve enerji kazandıracak. Peki ya arsanızda gevşek, humuslu toprak, kara toprak yerine ağır, kirli toprak varsa ne yapmalıyız? Böyle bir toprağı mutlaka iyileştirmek gerekir. Kil suyu tutar, havayı iyi geçirmez ve kuruduğunda taşa döner.
Daha gevşek hale getirmek için kazım yaparken iri taneli dere kumu, torf veya iyi yanmış kompost ekleyin. Tersine bir durum ise çok hafif kumlu topraklar. Bu tür topraklar ne nemi ne de besin maddelerini tutar. Yapısını iyileştirmek için daha fazla organik madde ekleyin. Kompost, yanmış gübre, hatta biraz kil bile ekleyebilirsiniz. Amacınız hem gevşek hem de nem tutabilen dengeli, yapılandırılmış bir toprak oluşturmak. Her şeyi kazıp gevşettikten ve yabani otlardan temizledikten sonra yatağı kendi haline bırakmalısınız. Dikimden 1,5-2 ay önce toprak tam da istenen kıvamda oturmuş ve sıkılaşmış olacaktır. Toprağımız bellenmiş, nefes alıyor, yabani otlardan arındırılmış durumda. Şimdi gelecekteki sarımsaklarımız için adeta bir ziyafet masası hazırlama zamanı. Toprağı uzun kış ve ilkbahar boyunca sarımsaklarımızı besleyecek, güçlü bir kök sistemi oluşturmalarına ve iri başlar geliştirmelerine yardımcı olacak besin maddeleriyle zenginleştireceğiz. Peki sarımsak neyi sever? O da gerçek bir gurme gibi kendi özel tercihleri olan bir bitki. Temelin temeli elbette organik maddedir. En iyi seçenek iyi yanmış kompost veya humustur. Altını çiziyorum, tam da iyi yanmış olması gerekiyor. Taze gübreyi sarımsağın altına kesinlikle koymamalısınız. Bu genç kökleri yakabilir ve mantar hastalıklarına neden olabilir. Üstelik taze gübre sarımsağın gevşek olmasına ve kötü depolanmasına yol açar. Böyle bir sonuç istemiyoruz. Yatağın her bir metrekaresine yaklaşık bir kova kaliteli humus ekleyin ve bellenmeden önce eşit şekilde yayın. Sarımsak menüsündeki bir sonraki zorunlu bileşen ise fosfor ve potasyumdur. İşte bu iki element, iri, sıkı bir başın oluşmasından ve kışın iyi muhafaza edilmesinden sorumludur. Fosfor güçlü bir kök sisteminin gelişimine yardımcı olurken, potasyum bitkilerin dona ve hastalıklara karşı direncini artırır. Bunları nerede bulabiliriz? En basit ve erişilebilir kaynak odun külüdür. Kullanımı kolay formda potasyumun yanı sıra fosfor ve bir dizi mikrobesin elementi içerir. Kül, gerçek bir doğal hazinedir. Metrekare başına yaklaşık 1 litrelik bir kavanoz kül ekleyin. Mineral gübrelerden çekinmeyenler için süperfosfat ve potasyum sülfat eklenebilir. Süperfosfat uzun süreli bir fosfor kaynağıdır. Granülleri toprakta yavaşça çözünerek uzun süre boyunca besin sağlar. Potasyum sülfat ise bitkiye potasyum sağlayacaktır. Uygulama oranları genellikle ambalaj üzerinde belirtilir ancak ortalama olarak metrekare başına bir yemek kaşığı süperfosfat ve bir yemek kaşığı potasyum sülfat kullanılır. Önemli bir nokta. Tüm bu gübreleri hem organik hem de mineral olanları tam da şimdi Ağustos ayında toprağı bellerken uyguluyoruz. Tam ekimden hemen önce değil, neden mi? Çünkü toprakta çözünmeleri ve bitkiler için erişilebilir bir forma geçmeleri zaman alır.
Ekim ayında sarımsak ekimi zamanına kadar yatağımız ideal dengelenmiş bir besleyici substrata dönüşmüş olacak. Görünüşe göre hepsi bu kadar. Organik madde, fosfor, potasyum ekledik. Bu iyi, sağlam, klasik bir plan. Birçok kişi böyle yapar ve istikrarlı, fena olmayan bir hasat elde eder. Ama biz sizinle birlikte devasa, olağanüstü bir sonuç hedefliyoruz, değil mi? İşte bu yüzden hazırlığımızı tamamen yeni bir seviyeye taşıyacak o gizli bileşeni şimdi ekleyeceğiz. Ve işte geldik sıradan bir sarımsak yatağını mükemmel olandan ayıran o sırra, o zirve noktasına. Güneşli bir yer seçtiniz, toprağı derinlemesine kazdınız, organik madde, fosfor ve potasyum eklediniz. Her şeyi doğru yaptınız. Ancak sadece bir hasat değil, gerçek bir sarımsak şaheseri elde etmek için bir bileşen daha eklememiz gerekiyor. Ve bu bileşen hardal küspesi. Peki nedir bu? Hardal küspesi, hardal tohumlarının yağı çıkarıldıktan sonra arta kalan kısımdır. Esasen bu doğanın bize sunduğu konsantre bir faydadır. Sarımsak yatağınız için adeta sihirli bir değnek gibi işlev görür ve aynı anda 3 önemli görevi üstlenir. Birinci işlevi besleme. Küspe, uzun etkili yani yavaş salınımlı mükemmel bir organik gübredir. Sadece azot, fosfor ve potasyum değil, aynı zamanda kapsamlı bir mikro element yelpazesi içerir. Hızlı etki eden mineral gübrelerin aksine küspe toprakta yavaşça parçalanır ve besin maddelerini kademeli olarak bitkiye sunar. Bu da demektir ki sarımsağınız sadece sonbaharda değil, tüm kış boyunca ve en önemlisi bitkilerin güçlü bir başlangıca en çok ihtiyaç duyduğu erken ilkbaharda da sürekli beslenecek. İkinci işlevi, toprağı iyileştirme. İşte asıl sihir burada gizli. Hardal küspesi çok güçlü fitonsidal özelliklere sahip uçucu yağlar barındırır. Basitçe ifade etmek gerekirse doğal bir antiseptik görevi görür. Topraktaki fusarium, mildiyö ve sarımsağın depolama sırasında sıklıkla karşılaştığı çeşitli çürükler gibi patojenik mantarların gelişimini baskılar. Sarımsağınızı sadece beslemekle kalmaz, onun için tamamen sağlıklı ve güvenli bir ortam yaratırsınız. Ve nihayet üçüncü işlev, zararlılardan koruma. Hardalın uçucu yağlarının kokusu birçok toprak zararlısı tarafından kesinlikle sevilmez. Başta soğanların alt kısmını kemirmeyi çok seven tel kurtları ve tüm hasadı yok edebilecek mikroskobik solucanlar olan nematodlar olmak üzere bu istenmeyen misafirler hardal kokusundan uzak durur. Sarımsak yatağınıza hardal küspesi ekleyerek bu davetsiz misafirleri caydıracak görünmez bir bariyer inşa etmiş olursunuz.
Peki nasıl uygulanır? Oldukça basit. Ana gübrelerinizi uyguladıktan sonra hardal küspesini yatağın yüzeyine eşit şekilde serpin. Uygulama miktarı metrekare başına yaklaşık 100-200 gramdır. Yani yarım ila bir su bardağı. Ardından bir tırmık yardımıyla toprağın üst katmanına hafifçe karıştırın ve çözülme sürecini başlatmak için yatağı bol su ile sulayın. İşte hepsi bu. Dev sarımsaklar için 5 yıldızlı yatağınız artık hazır. Davul sesleri eşliğinde açıklıyoruz. İşte o mucizevi gizli malzememiz. Hardal küspesi. Evet, evet, yanlış duymadınız. Herhangi bir bahçe marketinden kolayca bulabileceğiniz o sıradan hardal küspesi. Ama topraktaki marifetleri sarımsak yatağınız için gerçek bir sihirden farksız. Peki bu hardal küspesinin süper gücü ne? Öncelikle kendisi yavaş salınımlı organik bir gübre. Sarımsaklarınızı tüm kış ve ilkbahar boyunca içindeki faydalı maddeleri yavaş yavaş salarak besleyeceksin. İkincisi ve asıl önemli özelliği ise hardal küspesinin çok güçlü bir doğal antiseptik olmasıdır. Tel kurdunu, nematodu uzaklaştırdığı gibi sarımsağın sıkça mustarip olduğu mantar hastalıklarının gelişimini de baskılar. İşte can alıcı nokta. Sadece gübreleme yapmakla kalmıyor, aynı anda toprağı dezenfekte ediyorsunuz. Tek bir basit adımla sarımsak kökleri için ideal, sağlıklı ve besleyici bir ortam yaratmış oluyorsunuz. Sonradan sorunlarla boğuşmak yerine daha ekim yapmadan onların ortaya çıkmasını önlemiş oluyorsunuz. İşte tam da bu yüzden gerçekten iri, sağlıklı ve harika depolanabilen sarımsaklar yetiştirmenin sırrı bu yöntemde saklı. Şimdi gelin kısaca toparlayalım. Ağustos ayında güneşli bir yer seçin, yatağı derinlemesine kazın, standart gübrelerinizi ekleyin ve metrekareye yaklaşık 100 gram hesabıyla gizli malzememiz hardal küspesini mutlaka ilave edin. Ardından toprağı tırmıkla düzeltin ve bolca suyla sulayın. İşte bu kadar. Hayalinizdeki sarımsak yatağı artık hazır. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer bu video sizin için faydalı olduysa lütfen beğenmeyi ve yeni bahçe sırlarını kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi sıra sizde. Sarımsak yataklarınızı hazırlarken siz hangi püf noktalarını uyguluyorsunuz? Belki sizin de kendi süper malzemeniz vardır. Deneyimlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşın, okumak çok ilginç olacak.